Selamünaleyküm hocam. Tarikat dışında biriyle evlenmeyi uygun görüyor musunuz? Biz eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu şartını duymuşuz. Tarikat şartı duymamışız. Bir adam bu kelime-i şehadeti getirirse Müslüman olur mu? Mümin olur mu? Olur. Allah'ın bundan başka bir teklifi var mı Müslüman olmak için? Yoktur. Ne demek tarikatta olmasa tabii. Burada tarikat meselesi değil, imtizaç meselesi. Yani tarikatta ola olmuyor meselesi değil, imtizaç meselesi. Evlilikte imtizaç meselesi bahse konudur. Nice aynı tarikatta olup da mahkeme kapılarında sürünen insanlar var. Öyle değil mi? İmtizaç edemiyor, anlaşamıyor, zıtlar birbirine. İkisi de koç kafası gibi iki kazana sığmıyorlar. Halbuki birisi biraz geri adım atsa, kusuru kendine alsa, dese ki Allah razı olsun ya ben yanlış yapmışım. İş bitecek. Aile de devam edecek. Ama demiyor. Yumruğunu koymuş oraya. İkisi de yumruk koydu mu masa fırlıyor ortadan. <laughs> Sebep bu. Yani anlaşmak tarikat bahse konu değil. Anlaşabilmek. Huyla, ahlakla birbiriyle anlaşabilmek. Ona bakmak lazım. Yoksa çok ehli tarik aynı şeyden yanlış yapıyorlar. İkisi de geri adım atmıyor. Benim evde dediğim olacak. Nikah yapılırken o onun ayağına basıyor, bu bunun ayağına basıyor. Halbuki ayaklarını yan yana koysalar böyle ne güzel olur yani. Niye basıyorsun yani ayağını? Ta baştan itibaren hakimiyet kurmaya çalış. Ayağını yanına koy şöyle güzel. De ki ben senin dostunum, ahbabınım, arkadaşınım. Dünyada da ahirette de beraber olmaya niyet ettim, kastettim, azmettim. Biz beraber yürüyeceğiz dese ve öyle gitse ikisi de problem kalmaz. Yani netice itibariyle tarikat meselesi değil, huy ve anlaşma meselesidir evlenme. Ve bir de kelime-i şehadete esas almak lazım. Hiçbir zaman ölçü tarikat değildir, imandır. Daima iman. Nurculuk esas değildir, tarikat esas değildir. Esas imandır.